Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Gaziantep'in en çok kullanılan duraklarını ziyaret edip oradaki vatandaşlara HES kodu uygulaması hakkında sorular soracağız. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin HES kodu uygulaması sayesinde pozitif ve temaslı vakaların toplu taşımaları kullanmaları engelleniyor. Akıllı ulaşımı 2017 yılında yapılan yatırımlar sayesinde Türkiye'de ilk defa sistem Gaziantep'te uygulanmaya başlandı. Gelin hep beraber vatandaşlara sorularımızı soralım ve konu hakkında neler düşünüyorlarmış öğrenelim. Pardon, birkaç soru sorabilir miyim size?
Tabii buyurun.
Toplu taşımalarda HES kodu uygulaması devam ediyor şu anda. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben zaten ilk başladığı zamandan beri HES kodumu aldım. Telefonumda kayıtlı. Gerektiği yerlerde gerektiği kişilere gösteriyorum. Bu şekilde faydalanıyorum.
Ulaşım kartlarına da HES kodu entegre edildi. Bu sayede de temaslı ve pozitif vakaların binmesi engellendi. Sizce bu vaka sayılarının düşüşünde etkili oldu mu?
Mutlaka, mutlaka tabii ki. Hiç olmazsa hasta olan binemiyor şu anda. Veya da ikinci bir şahsa aynı karttan ikinci bir kişi binemiyor. Herkes kendi kartıyla biniyor. Bunda şoför de rahatladı. Otobüse ya da minibüse binen insanlar da rahatladı. İyi bir uygulama yani.
HES kodu entegre oldu mu kartınıza, tanımladınız mı?
Evet.
Sizce toplu taşımadaki HES kodu uygulaması vakaların düşüşünde etkili oldu mu?
Tabii ki de.
Ne gibi etkisi oldu?
Ne gibi etkisi oldu mesela? Nasıl desem? Şöyle bir şey var mesela, en azından bulaşıcı içinde olan insanlar olduğu zaman içinde mesela otobüse toplu taşımaya binemediği için mesela herhangi bir bulaşma olayı falan olmuyor. O yüzden bayağı bir etkisi oluyor çünkü HES kodu ayrıyeten diğer normal otobüslerde de bayağı bir etkisi var.
Başarılı aynen. Bence başarılı çünkü HES kodu olmayanlar belki bir risk taşıyabilir, belki bir yani taşıyıcı olabilir. Bunu bilemeyiz. Yani bence gayet başarılı ya.
Uygulamayı başarılı buluyor musunuz?
Tabii iyidir. Kötü olur mu? Herkesin kimliği belli oluyor mesela. Hasta olan, hasta olmayan belli oluyor.
Bu hastalık nasıl önlenebilir? HES kodu her yerde uygulanması lazım. Lokantada olsun, kahvede olsun, otobüslerde olsun.
Otobüs bekliyorsunuz şu anda. Ulaşım sisteminde HES kodu entegre edildi. HES kodu uygulaması var. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani güzel çünkü hastalıklı birisinin o kadar kalabalık bir ortama girmesi o kadar insanın sağlığına zarar verecek ve hakkına geçecek. O yüzden çok güzel bir uygulama. Ben çok memnunum.
Demokrasi Meydanı'ndaki otobüs durağında vatandaşlarımızın görüşlerini aldık. Şimdi gelin hep beraber başka bir durakta vatandaşlarımız neler düşünüyormuş öğrenelim.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Herhalde HES kodu tanımlıyorsunuz.
Evet, evet.
HES kodu hakkında size birkaç soru sorabilir miyim?
Yani HES kodu hayatımızda önemli bir nokta. Çünkü bütün giriş çıkış yerlerimizi falan kontrol amaçlı kullanılıyor.
Toplu taşımalarda uygulanan bu HES kodu uygulaması sence bu düşüşte etkili oldu mu?
Tabii ki ister istemez olmuştur. Çünkü daha çok dolaşan insanlar bilmiyordur yani otobüslere. Bunun için yararlı olduğunu düşünüyorum ben.
Türkiye'de de Gaziantep bu uygulamaya geçen ilk yıl oldu. Yapılan yatırım sayesinde. Sence bu başarı mıdır?
Tabii ki de başarıdır. Yani şu anda bunu hala bu uygulamaya geçemeyen insanlar var, ülkeler, şehirler var. Yani bizim bunu yapıyor olmamız Gaziantep için güzel. Güzel bir başarı.
Mesela buraya girdiğimiz zaman biliyoruz ki burada bir güvenli bir ortam var. Yani biliyorsunuz HES kodundan her şey görünüyor virüsle ilgili ve kendimi daha rahat hissediyorum açıkçası. Çünkü herkesin giremeyeceğinin farkındayım buraya.
Halkımız için çok böyle önemli bir etken oldu bizim için. Çünkü sağlığı olan olmayan insanlarımız bilinçli davranmadığı için en azından böyle bir uygulama sayesinde önlem yani alınabiliyor.
Vaka sayılarında Gaziantep'te bir düşüş var. Bu HES kodu uygulaması toplu taşımada etkili oldu mu sizce?
Bence çok etkili çünkü insanlarımız çok duyarlı davranmaya başladılar. En azından HES kodu olmadığı kişileri direkt müdahale edip indirebiliyorlar araçtan ve bu da bizim sağlığımızı en az orana düşürebiliyor yani.
Gaziantep HES kodu uygulamasını, toplu taşımadaki HES kodu uygulamasını geçişinde ilk oldu. Gaziantep birinci sırada ilk geçen şehir. Bu başarı hakkında yorumunuz nedir?
Yani bu muhtemelen Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyidir, başarısıdır. Öyle sanıyorum ben. İşte Büyükşehir Belediyesi'nin bir eseridir.